Evet. Haz, huzur, mutluluk hali. Bir önceki videoda da kısaca değindim. Aslında haz kelimesi, zevk yani, huzur kelimesi ve mutluluk kelimelerinden birleştirerek türettiğim bir kelime, bir kavram. Başka, bambaşka bir kavram da üretebilirdim. Fakat bence böyle birleştirerek kullanılması aslında başka bazı şeyleri de fark ettirmeye yaradığını düşündüğüm için böyle kullanıyorum. Yani haz, huzur, mutluluk hali derken, hal diyorum dikkat et, duygu durumu değil. Hali derken kastettiğim sadece haz değil, zevk almak değil. Sadece huzurlu olmak da değil, sadece mutlu durumda olmak da değil. Bu üçünü de içeren ama üçünün de kapsanmış, kapsanarak aşılmış bir hali, halden bahsediyorum. Çünkü zevk bir duygu durumudur yalnız başına. Dıştaki nesnelerle kurduğumuz iletiş-, ilişkide, iletişimde onları algılayarak zihnimizin ya da kendi içindeki düşünceleriyle ulaştığı bir duygu durumudur. Zevk. İletişim kesildiğinde o zevki veren nesneyle ya da o düşünceler durduğunda kolayca söner ve değişebilir. Zevkin, zevcin, ızdı, e, zevkin zevci ızdıraptır. Hani manevi manada. Izdırap. Zevk yani haz ve ızdırap. Çünkü bir duygu durumudur. Huzur zannedildiği gibi ne bir duygu durumudur ne bir haldir. Bu da çok yanlış bilinen bir kavramdır. Huzur, insanın gerçekliğe yanılsamadan kurtulup ne kadar gerçekliğe uygun olduğunun ya da bir konuda ne kadar yanılsamalar içinde olup gerçeklikten uzak düşünüp eylediğini haber veren bir alarm sistemidir. Huzur dediğimiz şey. Yani huzur tek tek nesnelerde, olaylarda düşünerek ya da e, bir şeylerden kurtularak ulaşılabilecek bir duygu durumu ya da hal değildir. Huzur bir alarm sistemidir. Bunu tıpkı şeye benzetebiliriz. Hani ateşli olmak, vücudunun ateşinin çok yükselmesi. İşte otuz sekiz buçuk derece ateşi var dendi. Mesela ateş bir hastalık değildir kendisi. Sadece o anda o vücutta bir şeylerin yolunda gitmediğinin, işte ne bileyim bir virüsler falan girdiğinin vücuda, vücutta bir savaş başladığının, yani, e, sağlıkla ilgili bir tehdidin ortaya çıktığını bize haber veren, bir olağanüstü durumu haber veren bir alarm sistemidir.
Ateş dediğimiz şey. Huzur da buna benzer. Huzur da bir duygu durumu falan değildir. Bir alarm sistemidir. Bizim bir konuda, o konularda ya da hayata genel bakış ya ve yaşayışımızda, düşünce, söylem ve eylemlerimizde yanılsamalara, bağımlılıklara ne kadar özdeşleştiğimizi, o yanılsamalar, o bağımlılıklarla o konuda ve o konudaki gerçeklikten ne kadar uzak yaşadığımızın alarmını veren bir durumdur. Huzursuzluk. Bunun tersi olarak da bizim o konudaki yanılsamalardan ne kadar kurtulduğumuza ve gerçeklikleri ne kadar görüp kabullendiğimize ve onlara uygun davranmamıza, e, davrandığımızı bize gösteren bir, bir alarm sistemi. Huzur ve huzursuzluk. Mutluluk, zihnin dıştaki nesnelerle kurduğu ilişki sonucu yaşanan bir duygu durumu değil. O zevk, haz. Bize göre mutluluk, insanın doğasında olan, daha doğrusu bütün bu varlıkların doğasında olan, doğuştan a priori olarak kendisinde olan halidir. Hal. Ama işte birçok sebeplerle şartlandırılmış zihin, işte çocukluk travmaları, gölgeler, yetersizlik duyguları ve daha sayacağımız daha sonra videolarında birçok sebeplerle üstü kalın kalın tuğlalarla, keçelerle, çuvallarla örtülmüştür. Mutluluk bir haldir. Doğal bir halidir varlığın, varlıkların. O keçelerden, tuğlalardan kurtuldukça açığa çıkar içinde deriz. İşte ben bu üç kelimeyi birleştirdim. Haz, huzur, mutluluk hali diye. Çünkü hani genel insan şartlandırmalarında hazlı işlerde pek huzur bulamaz insanlar. Bu büyük bir şartlandırmadır insanlıkta binlerce yıldan beri gelen. Ya da huzurlu olduğunda pek haz almazsın denir. Bu büyük bir yanılsamadır aynı zamanda ve şartlandırmadır. İşte ben bu deneyimde varoluş soru ve sorunlarının kapsayarak aşılmaya gidişinde daha yoldayken o topyekün bilincin özgürleşmesi dediğim, e, duyguları dönüştürerek yönetebilmek dediğim süreçler devam ederken, şartlandırılmış zihinden kurtulmak dediğim süreçler devam ederken insanın ana mihver bir haline dönüşür. Haz, huzur, mutluluk. Yani birçok şeyden onlarla ilişkiye girerken zihni o nesneler ya da düşüncelerle aynı anda zevk alabilmeyi ve huzurlu olabilmeyi, dikkat et, aynı anda Ve zaten içinde açığa çıkmaya başlamış o mutluluk haliyle birleşmiş bu durumu anlatmaya çalışıyorum. Sen de bak hayatına, geçmişine, genelde en çok zevk aldığın şeyler en huzursuz hissettiğin şeylerdir. Harika, soslu bir mantı. Çoğumuz dayanamayız onun güzel kokusuna ve tadına. Ama genelde çoğunlukla, istisnalarımız tabii ki hariç, yani şakalı bir örnek veriyorum. O mantıyı iki tabak yerken pek huzurlu hissetmeyiz, huzursuz hissederiz. İşte damarlarım tıkanıyor, kilo alıyorum falan gibi. Yani şakalı bir örnek ama bak anlatabiliyor derdim. Yani bu kadar küçük konularda bile çok <laughs> zevk aldığımız şeyler <laughs> genelde huzurumuzu bozar. Ama işte öyle bir dengeyi, iç dengeyi tarif etmeye çalışıyorum ki bu halle ve bunun bir duygu durumu olmadığı o süreçlerle kapsayarak açtıkça, dediklerimi oldukça insan böyle bir şey deneyimliyor. Yani has huzur, mutluluk hali oluveriyor senin ana mihver halin. Yani hem huzurlusun hem şeylerden, kendi bilinçli farkındalığına tercih ettiğin yapmayı şeylerden haz alabiliyorsun, zevk alabiliyorsun. Huzurun bozulmuyor ve mutluluk halin bir arada. Bir polyannacılıktan falan bahsetmiyorum. Tam tersi. Dıştaki şartlar o kadar üzücü durumlara yol açar ki bazen elimizde hiç olmayan sebepler. O kadar korkutucu, o kadar üzücü sonuçlarla karşılaşırız ki bir zihin durumu olarak, bir duygu durumu olarak üzüntüyü yaşayabiliriz o anda. Ama içimizdeki o halimiz, o has huzur, mutluluk halimiz devam eder. Yani nevrotik olmayız. Yani depresyonlara sürüklenmeyiz. Depresif yaşamayız. Üzülürüz. Bir zihin duygu durumu olarak çok güzel bir şekilde üzülürüz. Anlamlı, bilinçli bir farkındalıkla o duygu durumunu yaşarız. Zihnimiz üzgündür. Üzgün olmak duygu durumunu deneyimliyordur. Ya da korkmuştur. Korkuyor olmayı deneyimliyordur bir şeyden. Ama senin içindeki o has huzur, mutluluk hali yavaş yavaş artık açığa çıkmaya başladıysa aynı anda sakinsindir. O hali devam ediyordur arkada, fonda. Güzelce üzülürsün ve onun bir duygu durumu olduğunun bilincindesindir. Hani bir süre sonra onun değişeceğini, başka duygu durumlarının da geleceğini. Duygu durumları genel geçer.
Bu en güzel, özellikle Indus çocukları bunu şöyle anlatırlardı. Bu kastettiğim şeyi. Haller, hani bu jargonla söylemezlerdi ama bunu söylemeye çalışır, söylerlerdi özünde anlam olarak. Haller gökyüzü gibidir. Duygu durumları onun önündeki işte bulutlar, yağmurlar, karlar, fırtınalar ya da güzel esintiler falan gibidir. Gökyüzü arka planda hep durmaya devam eder. Sadece sen aşağıdan baktığında kara bulutlar, yağmurlar, kar, fırtına, rüzgarlar falan görebilirsin. Ya da tatlı meltem esintilerini. Onlar duygu durumlarıdır. Ama gökyüzü hep orada sabit kalır. Hal böyle bir şeydir. Bazen yağmurlar yağar, bazen fırtınalar, karlar, bazen tatlı meltem esintileri gelir gider derlerdi. Onlar duygu durumlarıdır. Zihindedir onlar. Hal senin varoluşsal benliğinle, o karakter benliğin ya da zihninle ilgili bir şey değil. O senin varoluşsal benliğinle deneyimleyeceğin bir durumdur. Evet, kısaca haz, huzur, mutluluk hali diye kullandığımda bunları kastetmeye çalışıyorum. Ne kadar anlatabildiysem.